A B D Başkanı Donald Trump'ın adı çocuk istismarı suçlamalarıyla gündeme gelen Jeffrey Epstein davasına ait gizli belgelerde birçok kez geçtiği iddiası Washington kulislerini karıştırmış durumda. Wall Street Journal'ın haberine göre Beyaz Saray'da yapılan gizli bir toplantıda Adalet Bakanı Pam Bondi tarafından Trump'a şahsen bilgi verildi. Peki bu belgeler olayın seyrini nasıl değiştirebilir? Haberimize bakalım.
Would you raise your hand, please? Do you solemnly swear the testimony you're about to give in the matter now pending should be the truth, the whole truth, and nothing but the truth?
Yes, ma'am. Would you please state your full name?
I'm Jeffrey Edward Epstein, and my residence address is sixty-one hundred Red Hook Road.
Trump'ın adı Epstein belgelerinde geçiyor mu? Malum Trump göreve gelmeden önce Epstein olayının üzerine gideceğini ve tüm ünlüleri ifşa edeceğini ima eden açıklamalar yapmıştı. Ancak nedendir bilinmez, göreve geldikten sonra bu fikrinden vazgeçti. Hatta bu dosyayı aldatmacı olarak nitelendirdi.
Not the Attorney General, no. I know it's a hoax. It's uh, started by Democrats. It's been run by the Democrats for four years. You had
Wall Street Journal gazetesi Trump'ın da adının bu dosyalarda geçtiğini yazdı. Habere göre Mayıs ayında Beyaz Saray'da yapılan gizli bir toplantıda Adalet Bakanı Pam Bondi ve yardımcısı Trump'a şahsen bilgi verdi. İddialara göre belgelerde yalnızca Trump'ın değil, çok sayıda üst düzey ismin adı yer alıyor. Hatta bazı içeriklerde çocuk istismarı içeren görüntüler ve mağdurların kişisel bilgileri gibi son derece hassas detaylar bulunuyor. İddiaların basına sızmasının ardından Trump cephesinden jet hızında bir yalanlama geldi. Beyaz Saray İletişim Direktörü Steven Cheung habere tepki göstererek bu Wall Street Journal'ın önceki haberi gibi bir başka yalan haber ifadelerini kullandı. Öte yandan Trump ve Epstein'in birlikte olduğu yeni görüntüleri de ortaya çıktı. Epstein'in bin dokuz yüz doksan üç yılında Trump'ın düğününe katıldığı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da beraber katıldıkları bir defileden görüntüler basına sızdı. A B D Başkanı bunlara ne diyecek merakla bekleniyor. Ancak skandal büyüyor, sessizlik derinleşiyor ve gerçekler hala karanlıkta. Trump'ın adının resmi belgelerde geçtiği iddiası da olayın seyrini tamamen değiştirebilecek nitelikte.